Five Nights at Freddy's filmi sonunda çıktı. Daha Türkiye'ye çıkmadı ama yabancılarda önce ilk gösterim başladı. Yani önceden bir YouTuber'lara falan çağrılan kişilere ön gösterim yaptılar. Zaten bu videonun atıldığı günden bir gün sonra da ABD'de yayınlanacak film. Türkiye 3 Kasım'da gelecek, yani bir hafta sonra gelecek.
Unutmak öyle kolay mı
Ama sakin olun, sakin olun. Bugün size spoilersız bir inceleme yapacağım. Bu benim spoilersız incelemem değil. Yabancı FNAF kanallarından Dawko'nun incelemesini izleyeceğiz. Bu incelemelerde kesinlikle spoiler yok. Sakın FNAF filmini aratmayın. Yani detaylı bir şeyler aratmayın çünkü spoiler yiyebiliyorsunuz ve ben büyük bir spoiler yedim. Tabi bu spoiler'ı size söylemeyeceğim. Bildiğiniz filmin sonunu görmüş olabilirim. Ama beklediğim bir şeydi, teorisini yaptığım bir şeydi. Siz spoiler yemek istemiyorsanız merak etmeyin, bu videoda spoiler olmayacak. Ayrıca 27 Ekim'den sonra videolara başlayacağım. Tabi yine böyle net bir hikaye videosu falan olmayacak. Ancak 3 Kasım'dan sonra, yani bir hafta sonra falan hikayesini atacağım. 4 Kasım'a yetiştirmeye çalışacağım. 4 Kasım'da FNAF'ın filminin hikayesini, tüm hikayesini, spoiler falan filan göreceksiniz. Bayağı kaliteli video olacak. Kalitesine bayağı önem vereceğim video olacak. Hikaye videosunun 2-3 gün sonra da FNAF kanallarıyla vlog videosu gelecek. Rubin Q2 ve Virajlı'yı görebileceksiniz benim yanımda. Bunun için de beklemede kalın. O zaman gelin hızlıca spoilersız incelemelere, filmin değerlendirmelerine geçelim. Evet, karşınızda şu anda Dawko'nun spoilersız videosu var. Size ben bu videoyu çevire çevire anlatacağım zaten. Kendi gördüklerimi, kendi bildiklerimi de söyleyeceğim size, merak etmeyin. Zaten Dawko'nun videosunu izlemeyeceğiz sadece. Burada ayrı bir video daha var. İki kanalda fikirlerini göreceğiz. Neler olmuş, filmde neler dönmüş. Spoiler incelemeyi bizim ekiple birlikte yapabiliriz. FNAF film ekibiyle, yani Viraj ile ve Rubin Quick'le, Berk Türegin'le falan. Berk Türegin katılamadı aramıza. Zaten kalitesiz bir video sunmak istemediğimden dolayı hani film internete düştüğü gibi böyle aç gözlü davrandı. İlk ben çekeceğim kafasıyla ben bu hikaye videosunu çekmeyeceğim. Ben 3 Kasım'da FNAF kanalında filme gideceğim. Filmden çıkardım hikayeyi bir günde hemen metne yazıp güzel bir şey çıkarmaya çalışıp görüntülerle vesaire vesaire bir gün sonra yetiştirmeye, yani cumartesi günü o videoyu izleyecek olacaksınız. Ya burada asıl demeye çalıştığım şey hani ilk ben atayım kafasına girip kalitesiz bir video sunmak istemiyorum. Yani benden önce biri atarsa diye ben bunu söyleyeyim dedim. O zaman Dawko'dan bir dinleyelim abi. Dawko burada işte bir giriş yapıyor falan filan. Burada işte arkadaşlar FNAF filmine gidiyoruz falan filan. Burada zaten Dawko'yu ve diğer kanalları galaya davet ettiler arkadaşlar. Bakın. Bakın burası FNAF filminin galası. Blue Mouse ve Scott Cawthon falan çağırıyor. Bakın buraya billboard falan şey yapmışlar. Ve burada fotoğraf falan çektiriyorlar arkadaşlar. Bakın Dawko burada fotoğraf çektiriyor arkadaşlar. Dawko'ya bakın. Detone oldum. Dawko'nun boyu da çok uzun. Önceki yayını izleyenler biliyordur. Etraf böyle gördüğünüzde burada diğer birkaç YouTuber daha var. Ne Markiplier var, ne bileyim MatPat var. Bunları artık diğer filmlerde bekliyoruz. Ana filmde var mı bilmiyorum. Spoiler vermiyorum. Var mı yok mu bilemiyorum hocam. Şaka yapmıyorum, ben de bilmiyorum bu arada. Bakın yukarı falan çıkıyorlar buralarda. Bakın oo bak bazılarında 25'e çıkıyor, bazılarında 27'sinde. Burada hani ön gösterim yapmak için İngiltere'ye çağırmışlar Dawko ve diğer kanalları.
Guys, we just watched the FNAF movie.
Bak izlemiş, izlemiş. İzledikten sonraki şeyi.
All done, all wrapped up.
Arkadaşlar FNAF filmi izledik falan diyor burada.
I nearly cried at one point.
Ne kadar bir kısımda gerçekten ağlıyordum diyor.
Okay, guys, while I've got you here, can I have your first reactions to the movie, please?
İlk film hakkında ilk tepkilerinizi alabilir miyiz?
Massive dub, like an epic, Up.
Gerçekten mükemmel bir...
It was a joy to watch.
Övüyorlar arkadaşlar kısacası.
Ryan, amazing.
Herkes övüyor. Mükemmel bir film diyorlar.
Baz, amazing.
Mükemmel, mükemmel diyorlar sürekli.
Brilliant. It was fantastic. Really, really enjoyed it.
Fantastik gerçekten diyor. Bayağı eğlendim diyor. Bu kadın da beğenmiş.
Yes, thumbs up for everybody.
Herkes beğenmiş arkadaşlar filmi.
Let's go.
Bakın fotoğraf çektiriyorlar. Ulan, ulan bizim de fotoğrafımız olacaktı burada var ya. Herkes fotoğraf çektiriyor arkadaşlar burada.
Bye for now.
İzledikten sonra izlediler. Bakın şimdi ilk tepkilerini görüyorsunuz zaten.
We'll miss you.
Bayağı eğlendiler. Bayağı sevdiler.
See you next time. For movie 2, baby. <laughs> Well, guys, I'm back.
İkinci film belki falan diyor. İkinci film gelecek evet. Çok detone oluyorum ya.
We're back in the hotel room.
Evet arkadaşlar geri geldim.
Sorry about the lighting, guys.
Bir otel odasında geri döndüm.
This is the only light I've got in the hotel room.
Işıktan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. O müzik geldi.
Wow. Seriously, I am emotional.
Arkadaşlar bayağı duygulandım.
So, I can't spoil anything.
Gerçekten duygulandım diyor. Ya normalde bu bir ilk tepki videosu.
I can't say anything that happens in the movie.
Hani filmde neler olduğunu söyleyemem.
That will be a video later on in the week when, you know, the film's out.
Bu hafta sonrasında bir başka videoda söyleyebilirim film çıktıktan sonra.
So it's, you know, free game.
Spoiler incelemesi yapacağız diyor.
I'll be doing a spoiler review
Biz de zaten FNAF'ın filmin hikayesini yapacağız. Ondan sonra inceleme videosu falan da gelecek ekipçe.
in the future
Onları izleyin arkadaşlar. Diyor ki FNAF'ı bilenler ve bilmeyenler birlikte geldi, bir araya geldiler ve gerçekten mükemmeldi falan diyor.
as well, newcomers and everything, but hardcore FNAF fans as well, everything. Great sign.
Filmden sonra herkes mutlu ve heyecanlıydı.
It obviously shows that people liked the movie, so that's good from my experience when we went.
Herkesin işte herkesin sevdiğini anladık diyor. Ya herkes beğenmiş arkadaşlar, kısacası öyle diyorlar.
You know, it's the one, my experience watching that movie is emotional.
İyi olumlu şeyler var. Tek kelimede tek şeyde açıklamam gerekirse bu film duygusaldı.
So throughout the movie, I was just watching some of the scenes. Some of the scenes you guys are going to love, FNAF fans.
Bazı sahneleri izlerken
Some of the scenes, man, they are really...
FNAF fanları bayağı sevecek bazı sahneleri izlerken diyor. Beni gerçekten yani şeye uğrattı beni diyor.
It was surreal to see, like, oh my God. I'm watching FNAF with golden Hollywood scenes happening right in front of my eyes.
Aman Allah'ım şu anda FNAF izliyorum. Altın Hollywood sahneleri gibi.
Like, some of the scenes, just emotional seeing some amazing camera shots of some certain parts, guys, of some certain scenes, bro.
İnsanlar film izledikten sonra bayağı duygulanacak diyor. Hani mükemmel sahneler, mükemmel kamera shotları falan bayağı güzel yerler vardı diyor.
I can't say anything specifically what happens, but the act, some scary moments, there's some sad moments.
Beklediğimize kesinlikle değdiğini söylüyorum diyor. Bayağı komik yerler vardı, korkunç yerler vardı, üzücü yerler vardı.
You know, guys, I'm not a reviewer. I'm not a reviewer. But first thoughts, thrilling, emotional, made carefully with love and passion for the franchise.
Beni biliyorsunuz dostlar, ben inceleyici değilim. Jason Miller ne kadar güzel açıkladığını göreceksiniz falan diyor. FNAF fanlarının bayağı bu filmi seveceğini düşünüyorum diyor.
But I do think newcomers are going to like it as well. There's some really good scenes in this, some brutal scenes that people, some very specific parts in this movie that people are going to just replay all the time.
Yeni gelenlerin de beğeneceğini düşünüyorum diyor. İnsanların şok olacağı bazı sahneler var diyor.
Those are my first thoughts, guys.
Sürekli teker teker şey yapacaklar diyor.
I know I can't say a lot, but I liked it. That's great.
Pek şey söyleyemem diyor, hani spoiler olmasın diyor ama gerçekten sevdim diyor.
I absolutely loved it. And everybody else did in the cinema room. So, you know, Raz, Ryan, Baz, my friend Neil, we all enjoyed it.
Ya ve sinema odası, sinema şeyindeki herkes beğendi diyor.
Pauline enjoyed it, and he loved it.
Bir aralarından bir tanesi video oyunlarını falan bilmiyormuş ama o bile sevmiş.
He thought it was great and he was entertained by it. So I do think newcomers, obviously I don't have a Chuck E.
Korku fanları, yeni gelenler hepsi sevecek diyor.
Cheese here, but I don't know why. Like, it just felt like, it just felt a million times.
Nostaljik hissetmiş bu arada. Bu iyi bir şey. Yani özünde kalmışlar. İzleyene kadar ne dediğimi anlamıyor bilirsiniz falan diye bir şeyler söylüyor.
If you're a FNAF fan, you guys need to watch this movie. You need to go and watch it. Book your tickets now or watch it on Peacock.
Bu filmi kesinlikle izlemeniz lazım. Gidin biletlerinizi satın alın.
I do recommend going to watch it at the theatres though. It's a different vibe and it really draws you into the location and the animatronics and stuff.
Ha tiyatroda bir daha izleyecekmiş herhalde. Sinemalarda mı tiyatroda mı? Bir daha izleyecekmiş.
Let me know your opinions on it.
FNAF fanı değilseniz bile bu filme gitmenizi öneriyorum diyor.
I'd like to know if you enjoy. I feel like, honestly guys, it's a solid balance.
Ya yeni FNAF hiç FNAF bilmiyorsanız bile gidin izleyin diyor.
I really do.
Bu iyi bir şey, Scott bunu söylemişti.
Blumhouse, Jason, Scott, Emma horror fans.
Hiç bilmeyen biri bile anlayacak demişti. Yani yeni gelenler beğenecek falan aynı şeyi söylüyor.
I think it's a really good balance, and I think people are going to understand it quite well.
Çok detaylı bir şey söyleme çünkü spoiler olmasın diyor ve internette bayağı spoiler yayıldı bu arada.
So that's great, okay? But that's all I can say.
Sakın bakmayın.
Hey guys, no spoilers yet, but that will be coming later in the week.
Diyebileceğim her şey bu kadar arkadaşlar diyor. Bu kadar spoiler ya spoiler veremem diyor.
Thank you so much for watching.
Burada videoyu bitiriyor. Ayrıca filmin IMDb'sine bakarsanız şu anda 7.2 10 üzerinde. Bu iyi mi kötü mü ben anlamıyorum. Anlayanlar şey yapsın ama yani sanırım 380, burayı tam anlamıyorum. 384 tane mi inceleme varmış bilmiyorum ama incelemeler arttıkça beğeneceklerini düşünüyorum yani bunların dediklerine göre. Bu YouTuber'ların dediklerine göre, Dawko'nun dediğine göre. Ayrıca burada bir tane daha var. Razzbowski. Bu abi ne diyor?
Is going to be a spoiler-free.
Bunu da dinleyelim 2 dakika.
Seeing Freddy Fazbear
Adam diyor ki FNAF'ın geleceğinin ne olacağını düşünemiyorum bile diyor. Bu kadar mükemmel diyor. Bu performansı gerçekten sergiledilerse gerçekten çok iyi.
in real life, please go ahead and smash that like button, subscribe, because later on in the week I'm going to be doing a spoiler-free
Aşağıdaki like butonuna basın ve abone olun. Evet, siz de FNAF filmi hikayesini en hızlı şekilde öğrenmek isterseniz tabii ki Türkiye'de film çıktıktan sonra aşağıdan abone olun ve videoya like atın. Bu adamlar da hani spoilerlı ve teori videosu falan, hikaye videosu yapacağını söylemiş.
of the
Şunu söylüyorum. Daha yeni başlıyoruz FNAF fanları. FNAF Türkiye yeni başlıyoruz. Daha filmin hikayesini anlatacağım. Orada vlog gelecek. Filmin incelemesi gelecek. Ondan sonra filmin teorileri, ikinci film ne zaman gelecek, ikinci filmde ne olacak? Yeniden başlıyoruz FNAF fanları. Sakin olun. Eski FNAF hikayesi zamanına geri dönüyoruz. Size sınav hediyesi olarak zaten o videoyu ben vereceğim. Sınavlara iyi çalışın bakalım. Benim de çalışmam lazım. Zaten güzel bir ödüle karşı güzel bir video sunmak istiyorum ve bir günde yetiştirmeye çalışacağım videoyu. Ya bu yüzden emek vereceğimi size kesinlikle söylüyorum. Size şunu da garantisini vereyim. Bildiğiniz üzere benim bir FNAF hikayesi videom vardı. 1'den 9'a 1.8 milyon izlenen video. Bu video ne yabancılardan alma bir şeydi. Yani direkt özgün bir şeydi. Özgün metinde. Gerçekten çok güzel videoydu ve kaliteli videoydu. Aynı kalitede bir şey sunacağıma emin olun. Ne yabancılardan bakacağım, ne en hızlı ben atmak için kalitesiz bir şey sunacağım. Size en iyi videoyu sunmaya çalışacağım. Bu yüzden bana bu sürece destek olmak için abone olun ve like atın lütfen.
I am absolutely dressed up for Freddy.
Adam övüyor, övmekten yoruluyor. Adamlar kendi toparlıyor. Şu filminden sonrasına bakın arkadaşlar.
Animatronics were done very, very, very. In America, I think everybody's more gregarious and will clap at things in things like the theatre, but we don't do it here.
Sinemada herkes alkışlamış. Ve bu diyor ki İngiltere'de falan olan bir şey değil diyor.
We're very polite to strangers.
Herkes alkışladı diyor.
But people clapped. People loved it. It was cinema.
Ha, insanlar alkışladı, insanlar sevdi.
Cinema is back, baby. And FNAF is real, and it's so good. I think huge congratulations go out to Scott.
FNAF gerçek ve gerçekten abi övmekten duramıyor adam.
One for people are gonna be talking about Five Nights at Freddy's for years.
Bu gerçekten de FNAF'ın büyük bir adımı yani.
It's gonna be one of those people are gonna be like, would you remember? I'm gonna be like, no, you will sit here and learn about Freddy Fazbear.
Abi benim tüylerim diken diken oldu ya.
The way the ending suggested to me.
Daha fazla film yapacaklar gibi duruyor ki bu çok iyi bir şey.
And I think just a massive thank you once again to everybody, especially
Abi adamı da öyle güzel anlatıyor ki şu an aşırı heyecanlandım. Yani çok fazla spoiler veremiyorlar onlar da. Arkadaşlar film o kadar hızlı ben internete düşeceğini düşünüyorum ki. Yani kendinizi tutun ve izlememeye çalışın. Yani ne oluyor diye ben bir FNAF movie diye aratayım dedim. Direkt yani öyle bir sahne gördüm ki kafayı yersiniz. O yüzden lütfen spoiler vermeyin. Yorumdakilere de spoiler vermeyin. Siz de önerim arkadaşlar, videoyu izleyenler yorumlara çok bakmayın. Yorumunuzu atın ve bakmayın yorumlara. Çünkü spoilerlar havalarda uçuşabilir. Çok güzel film olacak. Yani film çıktı aslında ve hani zaten ABD'de bundan bir gün sonra, bu video yayınlandan bir gün sonra çıkacak. Türkiye'de tam bir hafta sonra çıkacak. Yani 3 Kasım'da. Ben dediğim gibi 4 Kasım'da bu videoyu yayınlamaya çalışacağım. Elimden geldiğince çabalayıp bu videoyu yetiştirmeye çalışacağım. Olmadı pazar günü zaten görürsünüz. Bilmiyorum, gerçekten duygusal sahnelerin olacağını, komik sahnelerin olacağını ve korkunç sahnelerin olacağını söylüyorlar. Keşke spoiler yemeseydim ama bu benim için hiçbir şey çünkü ben hani herhangi bir film izlediğimde spoiler yediğimde çok fazla etkilenmiyorum. Sadece filmin sonunu görmüş olabilirim. Ondan da bir şey olmaz zaten. Yani tahmin ettiğim bir şeydi. Bakalım, heyecanlıyız. Ben FNAF filmle alakalı video atmaya devam edeceğim bu bir hafta içerisinde. Onun dışında zaten Asıl içerikler tabii ki film çıktıktan sonra 3 Kasım'dan sonra Türkiye'de vizyona girdikten sonra göreceksiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Spoiler yememeye çalışın. Aşağıdan bana abone olun. Üstteki videoya tıklayarak FNAF filminin setinde nelerin döndüğünü, gerçek animatronikleri yakından görmek için üstteki videoya tıklayın. Baya baya gerçek animatronikler var ve hani tüm YouTuber'ları çağırmışlar. Baya baya gerçek animatroniklerle konuşuyorlar arkadaşlar. Kafalarını falan sallıyorlar. Üstten tıklayın, izleyin, aşağıdan abone olun. Kendinize çok iyi bakın ve görüşürüz.
Susmaz gönlümün.